Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizilerinden olan ilk bölümüyle reytinglerde e, birinci yeri kazanan Teşkilat dizinin oyuncularından yeni görüntüler geldi. Teşkilat dizinin başrol oyuncuları Deniz Baysal ve oyuncu kadrosundan yeni paylaşımlar geldi arkadaşlar. Ben de bu paylaşımları öz kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.